Merhaba arkadaşlar. İki kare farkı özdeşliğinin açılımını iki farklı modelle göstermeye çalışacağım. Şimdi bir karemiz olsun. Bir kenarı x. Dolayısıyla alanı x kare olur. Bu karenin bir köşesinden küçük bir kare kestiğimizi düşünelim. Onun da bir kenarı y. Dolayısıyla alanı y kare olur. Bu büyük kareden küçük kareyi çıkardığımız zaman iki kare farkını bulmuş oluyoruz. Alanı da şuradaki taralı alan olur. X kare eksi y kare. Bunun açılımını neden nasıl böyle olduğunu birinci modelimiz şöyle gösterelim. Birinci modelimizde buradaki x kareden şuradaki y kareyi çıkardığımız zaman geriye kalan şu üst parçayı bir araya bir çizgi çektiğimizi düşünelim. Ve bu üst parçayı şöyle yan tarafa kaydırdığımızı düşünelim. Yan tarafıyla birleştirdiğimiz zaman oluşan dikdörtgenin uzun kenarının x artı y olduğunu görüyoruz. Kısa kenarında x eksi y olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kalan alan uzun kenar x artı y ve çarpı kısa kenar x eksi y'ye eşit olduğunu görmüş oluyoruz. İkinci modelimize bakalım şimdi. İkinci modelimizde yine büyük karemiz x, alanı x kare. Büyük kareden küçük kareyi çıkardığımız zaman oluşan bölge x kare eksi y kare. Buradan bu köşeden bu köşeye bir çizgi çektiğimizi düşünelim. Ve bu, burayı da şu şekilde çevirip birleştirdiğimiz zaman yine bir dikdörtgen oluşuyor. Dikdörtgenin kısa kenarı x eksi y ve uzun kenarı x artı y olduğunu görüyoruz. Burası x artı y, x artı y, burası x eksi y. Dolayısıyla alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımlarına eşit ve x artı y, x eksi y çarpımlarına eşit olduğunu görüyoruz. İyi çalışmalar dilerim.